Yemişler midir yemeği?
He, yemişlerdir. Üstüne de soda içiyorlardır hazmetsin diye. Yahu bu kız yemek bahane, gönüller şahane diye çıkmadı mı yola?
Ya ben de aynı şeyi söylemek için yola çıktım ama sen beni yanlış anladın Feraye abla. İnşallah barışırlar.
Ah barışsınlar tabii. Ben hiç anlamıyorum. O ona onu demiş, bu buna bunu demiş. Hayat öyle kısa ki. Ama tabii siz bunları anlayacak yaşta değilsiniz daha.
Ben anlıyorum ama.
Nereden anlıyorsun ama?
Ee, şeyden anlıyorum hani.
Dursun'dan mı?
Evet. Yani yok canım onunla ne alakası var da. Ee, sen nereden anladın Feraye abla?
Ben her şeyi anlarım, her şey. Ben aşk kadınıyım, aşk.
Ahmet neredesin torunum? Ahmet. Buraya mısın? Aslan torunum benim. Ahmet'im. La nerede bu uşak ya? Tabii nenesine çekmiş, bana çekmemiş ki.
Ulan sana çekip de zampara gibi mi olacaktı?
Ya yüreğime endirdin, nadanların kraliçesi. Yahu sen in misin, cin misin? Nereden çıktın ha böyle?
Ulan senden hala incin mi olur? Senin ne işin var burada?
Ya torunuma bakıyorum, yasak mı?
Bana bak. Ben sana bu kapıdan içeri bakmayacaksın demedim mi? Bu odaya girmeyeceksin demedim mi?
Vay be, heyhat. Bir gün gelecek Sakine. Ha bu ettiklerine nadim olup ağlayacaksın. Ve ha bu şahsiyetle af dileyeceksin. Ama iş işten, vakit vakitten çoktan geçmiş olacak.
Hıh. Ander gaybana.
Nerede kaldın la zekasız? Ne yapayım lan? Melahat Hanım'ın bulaşıkları vardı. Hiç olmadı. Soner sen manyak mısın? Nereden buldun lan bunları? Köpeği yiyecek getireceği sen değil miydi ya? Buzdolabını da getirseydin. Kim yiyecek bu kadar böreği? Köpek yemez mi? Öküz mü bu oğlum? Köpek. Hatta köpek yavrusu. Yiyeceği bir lokma bir şey. O zaman biz yeriz. Önüne geç önüne. Ziya abi geliyor. Buna bir şey olmuş Ahmet. Ne olacak canım? Aşık olmuştur bana.